Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ulmikel. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın kaçıncı bölümü? 10. bölümü. Evet, 10. bölümünde hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? End'e gidiyoruz. Artık ejderhayı keseceğiz. Ve bir şey yaptım. Sandık odası yapmak için bir tane malzemeler topladım böyle. Malzemeleri topladım. Ev gibi bir şey olacak ama daha sonra şey yapacağız. Nasıl yani? Yer altında böyle iniş gibi bir şey yapacağız. Öyle bir şey olacak. Evet. Önceki cumartesi pazar günü video gelmedi çünkü o zaman evde değildim, maalesef video çekemedim. Neyse, şimdi End'e doğru gidiyoruz da End. Bakalım nereye gidiyor bu? Buraya doğru gidiyor. End'e doğru artık bir gidişimizi yapalım. Su kovamız yanımızda. Okumuz var mı? Yayımız var ama okumuz yok. Konuşamadım. Şimdi şuraya gel bakayım. Ya ok, şu zehirli ok var. İşimize yaramaz. Aa dur. 60 tane ok var. Tamam, buldum. Tamam, gidebiliriz. Yemek var yanımızda bayağı. Artık yani Elsa'yı öbürkü videom, yani bir dahaki videomu yoksa şey mi yapsak bilmiyorum. Bu arada shader'ı kapadım ya. Shader'ı kapamak isteyeceğim. Neyse, kapadım shader'ı. Artık gidelim şu ende, yani çok konuştum. Şimdi atacağım da patlar diye korkuyorum ya. End'in koordinatını alacağız zaten, bir de o var. End'i arayacağız, bulacağız derken oho, hadi bismillah, attım gitti. Allah. Patlama. Tamam, güzel, patlamadı. Tam elimizde 16 tane vardı. Oğlum bayağı uzakta olabilir mi bu ya? Olabilme ihtimali var. Neden var? Bilmiyorum, var. Neyse. Bu videoyu cuma günü çekiyorum ve cuma günü de yayınlamayı düşünüyorum. Hemen video çekeceğim, editleyeceğim, direkt yayınlamayı düşünüyorum. Eğer olmazsa da cumartesiye kalıyor. Bakacağız artık. Ben buraya geçtim geçmesine de inşallah inşallah yakındadır. Fazla uzakta olmasını istemiyorum ya. Attım gitti. Aha. Nereye gitti görmedim. Aa, oraya gidiyor. Patladı lan. Cık. Patladı. Şöyle yaparak gitsem öyle daha mantıklı. Orada bir şey mi yok değilmiş. Şey biyomuna geliyoruz ya. Buraya girmek istemiyorum. Çok sevmedim bir biyom. Biyom. Bir dakika. Dur. Bu değil de. Şurada yap şöyle. Tamam.
Çankları şey yaptım da. Neyse boş ver ya. At bakayım. Patlama. Gözünü seveyim patlama. Patlamadı. 15 tane daha var üstümüzde. Elitlerle uçarak gideriz zaten şeyi bulduktan sonra. End'i bulduktan sonra da koordinatını alacağız. Bir dakika. Aha oha lan. Sanki biraz fazla uzun sürecek gibi de. Uzaktaysa yedik lan ya. <clears throat> Neyse biz gidelim de. Oradan ölmeden sağ salim çıkmamız lazım. Ölürsek nanayız. Tek zorlayan şey Ender Ejderhası normal zaten anasını satayım. Oyuna da eklemişler onu. Yani normal. Yani bundan sonra da bir sandık odası yaparız. Başka ne geliyor aklıma? Neyse ya bakarız. Ben fazla mı ilerledim? Ama burada atarsam kaybolabilir. Bakayım. Attım. Gidiyor. Aldım lan. Oha. Tamam da burada ben çok dolaşmayayım. Düşerim ben burada. Hop. Şöyle bir şey yapsak. Buradan böyle çıkarız gideriz. Gel bakalım şuraya atla. Bilgisayar bağırıyor lan. <laughs> Of maymun gibiyim de düştüm lan. Ben biliyorum acıkacağım biliyorum. Burada bayağı bir koyun var, domuz da var. Ana. Çok mu uzaktaki bu? Ben onu anlamadım şu an ya. Ben hep bu endi bulurken köyde falan buluyorum ya. Köyün altında falan çıkıyor. Acaba köy mü var bu şu ileride falan, çünkü köye doğru gidiyor gibi miyim? Yok değilim. Köye hiç benzemiyor, hatta köy bile çıkmaz karşımıza burada. Arkadaş atacağım ama çok karışık burası ya. Papağan mı lan o? Yok. Şu boşluk arazide atayım. Atsam burada nereye gidiyor? Şöyle gidiyor. Bir dakika dur, onu görmem lazım. Nereye düştü? Heh, buradan. Buraya doğru gidiyor böyle. Oğlum sen nereye gidiyorsun ben anlamadım ki. Kafam yandı benim. Çok saçma şekilde gidiyor ya. Bir varamadık şuraya. İşaret de koyacağız. İşaret koymak için bloğumuz var. Taş koyarız.
Taşı harbiden ben niye aldım yanıma ya?
Ben bu köpeği almaya çalışıyorum bir dakika. Şurada iskelet var.
Kemik düşür. Düşürmen lazım. Gel buraya. Hop seni şöyle bir öldüreyim. Hop. Easy peasy. Kemik düştü. 3 tane kemik. Hadi bismillah. Gel. <laughs> Ne oluyor lan? Ne yapıyorsun? Bir. Ananı avradını. Lan tek attım. Ah be. Lan tek attım lan, tipe bak lan. Gel gel. Gel ben de geliyorsun artık sen. Bunu eve mi bıraksam diyeceğim de. Eve kadar gidemem ki ya. Gel gel. Oğlum köpeği tek attım. Ananı avradını. Sen kime dalıyorsun lan? Dal oğlum. Dal oğlum. Helal lan. Dalmıyor ki, ben dalıyorum, bu ne ya? Bir daha at. Oğlum patlayacak artık, hadi. Patladı. Ha, patlamadı. Şu an çok şansa havalı şey yapıyoruz ya. Gel gel. Bunun üstüne kakao koyacağım. Mantıklı yani. Buna giriş mi var? Bir tane daha attım. Yere doğru girdi. Yemin ediyorum yere doğru girdi. Bir dakika. Sizi ben kellenizi alayım da ben bir. Şimdi şuradan bir yerden yere doğru girdi. Kürek. Lan biz kürek. Lan. Oğlum bir durun salla. Lan köpeğe vurdum ananı. Tamam. Gel. Aşağı gel. Aşağı gel. Oğlum kaybetmek istemiyorum seni, buraya gel. Hadi bakalım çıkacak mıyız onu merak ediyorum şu an. Keşke oraya otursam mıydım ya. Harbi lan. Ha, bir dakika ben onu oraya oturtayım lan. Ama bir dakika. Aa. Hayır, bizde gelmesi lazım onun. Abi ben köpeği evcilleştirerek yanlış yaptım ya. Köpeği ben eve nasıl geri götüreceğim onu anlamadım. Hadi bul hadi. Oğlum buraya gösteriyor. Burada olman lazım yani şu an. İniyoruz. Hadi. Aha. Aa gelmiş lan. Seni yerim. <laughs> Nasıl bulacağız şimdi? Ara ara bulasın. Ne var burada? Ekmek. İşimize yarar. Burada bir şey yok. Gel gel geri gel. Gel geri gel.
Burada bir şey yok, yeme. Açamıyorum, yemek yemem lazım. Neredesin lan? Lan neredesin? Ha, buradasın. Bir dakika, yolu mu gösteriyorum? Ne yapıyorsun? Oraya değil, gel gel. Oraya değil. Buraya bir gidelim. Hayda, şurada mı bir şey var? Gel. Gel. Oğlum, gel lan. Gel buraya. Lan ben bunu geri mi almışım? Burada bir şey çıkmadı. Almak istemiyorum oğlum. Ne gıcık bir şey lan bu. Burada bir şey yok. Allah'ım çıldıracağım. Gel gel yanıma gel. Demir. Ender Pearl alırım bunları. Aşağı buldum. Aşağıyı buldum ama aşağıda gidiş mi var lan? Hayır, bir dakika, ben bunu bulup da geleyim ya. Bir dakika lan. Dur. Tamam, bir dakika, bulup da geleyim. Şu an kafam yandı. O ne lan, yarasa mıydı? Ha, yarasa. Neyse, ben bunu bulup da geleyim. Evet arkadaşlar, buldum mekanı. Şimdi burayı belli edeceğim. Burayı belli edeyim. Bir şeyler yapacağım da şöyle kare yapayım şöyle. Bir belli edeyim, koordinatını alacağım bunun. Şimdi bunun şurasından MLG gelir mi? Ölürsek nane yeriz. Ananı gidiyorduk. Neyse, boşver, yapamadık. Şimdi bunu ben bunu bir dakika yazacağım. Ama kalem lazım. Tamam, yazıyorum şimdi bunu. And koordinatlarını 17 97 nokta 64 64 nokta 75 75. Tamam. Aldım koordinat. Buradan aşağı atlıyoruz. Aşağıda su var. Koydum ben aşağıdan. Yukarıdan da su aldım. Köpek burada bekliyor. İçeri atsam mı? Atayım. Onu oturttururum ben oraya. Gir lan. Hadi bakalım. Oo, bir dakika. Şu an çok sıkıntılı bir yerdeyiz.
Burada ölürsek nane yeriz. En baştan kasılırız yemin ediyorum. Seni şöyle ben bir koruma altına alayım da. En azından sana bir şey olmasın. Of. Gidiyordum. Geç geri geç geri geç geri geç. Ejderha öldükten sonra alacağım onu. Eve göndereceğim. Daha sonra ben Elytramaya geleceğim çünkü naneyi yeriz. Gel bakalım, gel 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 gel. Aşağı düşmesin ama bir şey olmasın. Şimdi geldik zınan zıp dediği yere. Bloklarla yukarı çıkarız. Da ejderhayı görmemem lazım. Hemen bir şunları kırayım. Çık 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 çık. Ejderha bizi görse nane yeriz ha. İnşallah ölmem diyerekten şöyle bir vuruyorum. Tamam. Vurdum. Kaz aşağı kaz aşağı. MLG yapamam şu an. Hiç uğraşamam onunla. Tek sıkıntı şu an ejderha bize vurmaması. Yani kuleleri kırarken falan vurmaması lazım. Bir de endermenlere bakmayalım. Şimdi şu ver bakayım şunu. Vuramadım. Hadi. Hadi. Biraz daha yukarı. Şöyle. Çok azıcık daha şöyle. Oğlum. Şöyle vursam. Tamam, vurduk. Vurdum. Onu göremiyorum şu an. Ay, onu atma bana. Tamam, onu da patlattım. Vuramadım. Of. Patlatamadım ya onu. Allahu Ekber. Oğlum niye buraya attı lan bu beni? O kadar kötü mü vurdum? Bana bak. Gel buraya. Ver Ender Pearl'ünü. Bana bak. Gelsene gelecek. Ay çok baktım.
Tamam, şunları bir alayım da. Ender Pearl düşecek bunlardan. Başka bakmış mıyım? Başka bakmış gibi gözükmüyorum. Şimdi şunu bir okla kırsam. Lan oğlum ne kadar sakarım ben. Şimdi geleyim vallahi ya. Evet arkadaşlar, son bir şey kaldı. Ve işte bu. Evden gidip ok aldım. Vallahi çıldıracaktım yoksa ben. Şimdi çıldıracaktım, bitti. Kestim. Evet, ver ver XP'leri ver, topla topla topla. Oo. Ver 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 ver. Kaç XP oldum?
65 üf. 66 oldum, 67 oldum, üf maşallah. Evet, köpeğimi alacağım artık. Nerede köpeğim benim? Köpeğimi alayım. Videonun sonuna geleceğim. Bir dahaki bölümde elite almaya gideriz. Bu bölümde End'i şey yaptık. End'e gittik. Nedir diyorum? Nedir End ejderhasını öldürdük. Şimdi de bir dahaki bölümde şey yapacağız. Gider elitra alırız. Yağmalama falan yaparız. Köpeğimle beraber atlayacağız. İnşallah benim arkamdan gelir diye düşünüyorum. Gel lan. Gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel gel. Hadi artık gidelim, bitsin şu yani. Koş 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 koş. Önüme bakmadan, önüme bakmadan, önüme bakmadan, şunlara bakmadan gidiyorum. Ve evet arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve bir dahaki videoda görüşmek üzere. Aa, bir dakika. Bir dakika. Ben bunu alırım aga. Nereye ışınlandı? Fazla uzağa gitmedi diyecektim burada. Biz bunu hatıra olarak alırız. Ve hop, bir başarım daha. Güzel. Tamam. Köpek. Köpek girdim deme bana. Neyse arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.